Dostlar, Av Dünyama hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar turna avına geldim. Şöyle güzel, eşsiz bir manzaralı baraja geldim dostlar. Geçen sene de e, karşı taraflardaki meraları denemiştim. Güzel, başarılı avlar yapmıştım arkadaşlar. Videosu kanalımda mevcut. E, ava başlamadan önce hemen hızlıca şöyle ekipmandan bahsedeyim dostlar. Pandora X-Trend iki kırk on otuz spin kamışımız var. Okuma C M R dört binlik e, makinemiz var. Shimano Kaireki sıfır on üç ipimiz. Shimano Aspire sıfır otuzluktan bir liderimiz var arkadaşlar. Bir de şöyle markasını bilmediğim e, geçen seneden böyle şöyle haşat olan bir silikon var arkadaşlar. E, gayet başarı sağlamıştı. Bu yıl da alacağını düşünüyorum. Öncelik yine buna vereceğim. Eğer vuruş almazsam farklı silikonlar deneyeceğim. Umarım kısmetimizde güzel e, balıklar olur arkadaşlar. Ben keyif alırım. Sizler de izlerken keyif alırsınız. Videomuza başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenirseniz like atmayı unutmayın dostlar. Şöyle hemen hızlıca taramamıza başlayalım bakalım. Biraz sessiz olacağım arkadaşlar. Bir de şöyle birazdan kıyıya geriye doğru geçeceğim. Su çok berrak. Balığın görme ihtimali var. Onları da düşünerek şöyle sessizce avlanacağım. Evet. Aldım dostlar. Evet. Harika. Çılgın turna. Bu biraz bebek. Huhu. Yavru. Dur bakalım. Dostlar, turnadan korktuğum için vallahi griptir, pensedir, hepsini kullanacağım. Normalde deniz avında çok tercih etmiyorum ama bunları da kullanacağım. Çünkü timsah andıran bir yapısı var. Hadi oğlum. Heh, aferin. Aferin.
Bu bebeğe ait olduğu suya geri göndereceğiz dostlar. Şöyle küçük tatlı bir şey. Kertenkele gibi. <laughs> Hadi bakalım. Hadi. Kendine gelecek şimdi. Hadi dostum, üzme beni. Evet. Hadi oğlum. Bücürük. İlla beni uğraştıracaksın ha. Aldım dostlar. Evet. Güzel bir turna geliyor dostlar. Gel bakalım evladım. Oo, fena boyut değil. Çok güzel. Çok güzel boy. Harika boy. Harika boy. Gel bakalım oraya. Hop, koptu. Evladım dur. Arkadaşlar böyle bir güç olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Timsah mübarek. Evet, bir temizleyelim bakalım. Harika. Çok güzel boy. Çok güzel. Hemen şöyle bir parmak hesabıyla ölçelim. beş, yirmi beş, altmış santime yakın dostlar. Karışım yirmi beş santim. İki buçuk karış falan geliyor. Ava devam. Bakın silikona. Silikona bakın.
<laughs> Bir bebe daha aldık arkadaşlar. Allah'ım Allah'ım şunun tatlılığına bak. Şunun tatlılığına bak. Bildiğin kertenkele ya. Yüzen kertenkele. <laughs> Sıpa seni. Sıpa sıpa. Dur bakalım seni şimdi incitmeden çıkartalım, bir ameliyat edelim. Evet. Çok güzel. Yine güzel bir şey aldık dostlar. Hop. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Evet aldım dostlar. Ufak sanırım ama güzel. Ya <laughs> o da girdi ya. Heh. Arkadaşım ufacık balık komple sahteyi kundaklıyor ya. Böyle bir şey var mı ya? O sahte bana lazım ya. Dur. Hı. Oh, penselik bu, dur. Evet. Bu balığı da ait olduğu yere salalım dostlar. Ufak. Daha limitine ulaşmamış. Daha kırk fırın ekmek yiyecek bir tür. Hadi bakalım dostum. Seneye de seninle görüşeceğiz. Gidebildin mi? Dur sana yardım edeyim. Tamamdır. Evet dostlar, videomu sonlandırmadan önce şu görüntüyü sizlerin de görmesini istedim. Dağların arkasında gün batımı, kuş sesleri, hafiften böyle bir rüzgar, ee, bol balıklı bir video oldu. Çok da keyif aldım arkadaşlar. İzlerken umarım sizler de keyif almışsınızdır. Peşinde koşan herkese rast gelsin diyorum dostlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Destek verdiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.